Ben yetim, ben yetim, ben yetim, vay. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Ben adım Ahmet Önen. Ben Alipaşa doğmuşum. Kimsem yok. Çekçeciyim. Anam babamla yaşıyorum. Sakatım. Doğmam ve burayı Ali Paşa'yı. Ayağım sakat, topalım. Kimse bana bakmıyor. Bekarım. Benim mesleğim odur. Şeker meker taşıyayım ayağım için. Sigorta yok. Ve babam emeklidir. He, Bağkur. Anam sakattır. Bağkur bakıyor. Yok bekar. Okul okum. Ben yetim, ben yetim, vay. Bilmezsem, bilmezsem dertim var. Bilmezsem, bilmezsem, bilmezsem vay. Ağlama, ağlama, sen ağlama. Bilmezsem, bilmezsem ben yetim vay. Benim.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Ay mala. Ay. Ha ha.
Devam et. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen buralı mısın?
Yok, Ali Paşa.
Ali Paşa.
He.
Maşallah dayı. İşler güçler nasıl dayı?
İyi yege. Kırık değil.
Havalar sıcak. Seni etkiliyor mu?
Evet. Ekili. Sıcaktır.
Şu an 40 derece.
Bir şey olmaz.
Bunun 50'si varmış, 55'i varmış.
Ali olsun. Dayanırız.
Dayı nasıl dayanacaksın 50'ye? Gözünü seveyim.
Allah Dayanırız abi.
Ben dayanamıyorum bu halde. Sen nasıl dayanacaksın?
<laughs> Dayanırız abi.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çay seni rahatlatıyor mu biraz?
He, rahat ediyor.
Burada mı daha çok çay içiyorsun yoksa başka bir mekanın var mı?
Orada mı? Marka. Parası içiyor.
Maşallah.
Derdim merahane ve anzana babam Kanaat bikevem.
Allah Allah. Allah Allah Allah. Bir sene etti.
Bir sene.
Bir sene kireçlenme olmuş, kireçme. Kireçme, ayağım topal olmuş, ayağım sakattır. Kireçmedir.
Kaç tane?
Taksiciyim. Amar, Amar dedi, Amar ha. Çekçi Amar. Çekme, mali bali çekik, buzdolabı çekik, makine çekik, her şey çekik. 200, 300, 50, 200, 70, 80, 90. Bu meslek olamadı. Bu meslek zor.
Büyük seçim. Muhtar nasıl muhtar? İyisin. Sağ ol.
Oo Hacı Baba hoş geldin. Ya sen neredesin, görünmüyorsun? Gel gel böyle gel, böyle gel, böyle gel, buraya. Gel gel gel. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Hadi gel içeri geçelim. Ya sen görünmüyorsun. Hadi gel bir çay kahve içelim derim. Hacı Baba sen ne yapıyorsun? Durumu nasıl?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Nereye gidiyor?
Çoktan mı görüşemiyoruz?
Görüşürüz abi, görüşürüz.
Gel gel gel, ben seni özlemişim ya. Ahmet abicim hoş gelmişsin.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Uzun zamandır görüşemiyoruz. Niye bu tarafa doğru gelmiyorsun?
İşim var.
Tamam da ne kadar işin olursa olsun. Evet doğrudur. Çok yoğunsunuz.
Yorgunum.
Allah yardımcınız olsun.
Hepimiz Allah razı olsun.
Ama sen bizim için çok değerli bir adamsın.
Teşekkür ederim.
Bütün bu sektörde çalışan, senin sektöründe çalışan hepsi bizim değerlerimizdir.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Tabii ki biz sizin kıymetinizi çok iyi biliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Müsait olduğunuz hangi günde kardeşinize yanına gelebilirsiniz. Sıkıntısız. Her zaman beklerim abilerimi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü siz olmasanız biz bir hiçiz. Bu bir gerçektir, hayatın gerçeğidir.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol abi.
Sana gelirsin, bizle beraber oturursun, kahvaltı yaparız.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Varsa senin gibi de değerli abilerimiz varsa onları da kendine beraber getirirsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Hiç çekinmeden. Her zaman bekleriz seni.
Tamam.
Ahmet abicim, afiyet şeker olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim bana.
Bak ne yazıyor burada? Zinciriye Konağı yazıyor.
Benim var.
Kahvaltı. Her zaman seni bekliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık, şeref verdin Ahmet abicim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yardımcı olayım.
Çok teşekkür ederim. Ben biraz yoruldum, biraz parka oturayım. Bir 5 dakika, 6 dakika ben dinleyeyim, eve gideyim. Bir de kalbi kırmıyor. Ondan sonra ölüm var. Ondan sonra hepimiz öleceğim, kimse kalmaz dünya. Bizim peygamber olarak söyle kalmıyor. Hepimizi yoracak. Kimse kimse kalmaz bizim.